Ev yapımı maske tarifleri. Bu maskelerin önemi nedir? Bu maskelerin bir güzel yanı da cildinize hızlı bir şekilde fayda sağlamasıdır. Bakımlı ve genç bir cilde sahip olmak için kimyasal ürünler yerine elinizin altında bulunan meyvelerle çok sağlıklı bir cilde sahip olabilirsiniz. Birçok cilt sorununa karşı uygulamanız gereken maske tariflerini gelin anlatalım. Muz ile cilt maskesi. Muz maskesinin cilde faydası cildi güçlendirir ve nemlendirir. Kullanımı: Bir tane muzun içine 2 çorba kaşığı bal ve 2 çorba kaşığı yoğurtla bir maske elde edebilirsiniz. Yüzünüze sürdükten sonra 10 dakika kadar bekletiniz. Ilık su ile cildinizi yıkayabilirsiniz. Sadece muz ile yapılan maskeye alternatif bir maskedir. Elma sirkesi ile maske. Sirkenin cilde faydası ciltteki tonlamayı sağlaması ve beslemesidir. Sirke ile cilt maskesi yapmak için bir bardak suyun içine bir çorba kaşığı elma sirkesi ilave ettikten sonra cildinize güzelce sürünüz ve ardından cildinizi ılık su ile yıkayıp doğal içerikli bir nemlendirici sürebilirsiniz. Süt tozu ile maske. Bu maske cildinizi canlandırır ve ferahlatır. Hazırlamak için yapmanız gereken bir bardağın 1/4 kadar süt tozu koymaktır ve üzerine ince bir hamur kıvamı elde edene kadar da su eklemelisiniz. Sonrasında karışımı yüzünüze sürüp kuruyana kadar beklemelisiniz ve kuruduktan sonra ılık suyla yüzünüzü yıkayın. Yoğurt ile cilt maskesi. Yağlı ve karma ciltler için çok faydalıdır. Cildi yumuşatır ve temizler. Küçük bir kaseye süzme yoğurt koyarak yüzünüze ince bir tabaka olarak sürmelisiniz. Karışıma cildinizi sürüp 20 dakika kadar bekletmeli ve cildinizi soğuk su ile yıkamalısınız. Süzme yoğurdu direkt cildinize sürebileceğiniz gibi içine taze sıkılmış portakal suyu da ekleyebilirsiniz ve cildinize 5 dakika bekletip süre sonunda yıkayabilirsiniz. Limon ile cilt maskesi.
Gerekli malzemeler: çeyrek su bardağı zeytinyağı ve bir tane taze limondur. Zeytinyağının üzerine bir limon sıkarak cildinize sürebilirsiniz. 10 dakika beklettikten sonra cildinize sürebilirsiniz. Eğer cildiniz çok yağlı ise aynı ölçüde limon ve suyu karıştırıp yüzünüze sürebilirsiniz. Ve 10 dakika beklettikten sonra cildinizi ılık su ile yıkayabilirsiniz. Salatalık ile cilt maskesi. Bütün cilt tipleri için uygundur. Salatalık maskesi ile cildiniz rahatlar, nemlenir ve beslenir. Salatalık maskesi elde etmek için yapmanız gereken yarım salatalığı ezmektir. Elde ettiğiniz karışımı cildinize sürüp 20 dakika kadar bekletmelisiniz. Süre sonunda yüzünüzü soğuk su ile yıkayabilirsiniz. Bir başka yöntem de yarım salatalığı dilimleyip dilimlerini yüzünüze yerleştirmektir. Bu tarifler ve önerilerin daha fazlasını sitemizde bulabilirsiniz.